Hepinize merhabalar. Efsane Fenerbahçe ile Şampiyonlar Ligi mücadelesinin dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Geçtiğimiz bölümde inanılmaz bir şekilde gruptan çıkmıştık. Evinde P S G'yi üç birlik skorla yendik ve sonrasında Kulüp Brugge'la talihsiz bir şekilde berabere kaldık ama P S G'nin de Real Madrid'le berabere kalması üzerine gruptan çıktık. Son on altı turunda rakibimiz çok zor. Bayern Münih karşısında oynayacağız. Bakalım durum ne olacak? İlk maçımıza geçelim. İlk maçımız evimizde Şükrü Saracoğlu Stadyumunda gördüğünüz üzere ve ilk maçımıza başlayalım. Ve taraftarlarımız stadyumu ağzına kadar doldurmuş. Bu maçı kazanıp avantajı elimize almak istiyoruz. Ve Kejman'ın vuruşuyla maça başlıyoruz. Maldonado, Alex. Alex'ten David'e doğru bir top. Ama David'e ulaştıramıyoruz topu. Coutinho çok tehlikeli. Girmemesi lazım oraya. Yani dakika bir gol bir, gol bir olacaktı. Ama engellemeyi başarıyoruz. Alex. Alex'ten David'e doğru bir top. David Kejman'ın önüne. Kejman. Kejman böyle topları seviyor kendisi. Gökhan. Gökhan ortaladı. David yapamıyoruz golü. Alex bitir Alex. Yine bizim oyuncularımıza çarptı. Yine. Yani bu kaç oldu bilmiyorum ama yine kendi oyuncularımız net bir golü engelledi. Yine. Çok sinir bozucu bir olay. Yani bu, bu dakikada bu golü atsak bizim için çok güzel olacak bir iş. Ama beceremiyoruz. Yani bir şekilde bir şey oluyor ve o gol hiçbir şekilde olmuyor derken David'e bir top. David'den tekrar Gökhan'a. Gökhan, Alex. Alex sol ayağını aldı. Ama Neuer'i avlayamıyoruz. Kaptan Neuer'i avlayamadı şu ana kadar. İki şutu var Alex'in. Biri garanti gol olabilecekken olamıyor. Odriozola rakibin sağ beki açılmıştı Carlos. Bir dur dedi ona yani. Carlos Odriozola'ya orta açmasına izin vermemişti. Ama sonrasında bir şekilde ortaya açtı ama kötü açtı.
Rakip şu ana kadar çok iyi oynuyor. Yani Lewandowski'ye şut çektirmememiz lazım derken adam şut çekiyor yani. Hadi takım. Yani bir şekilde bir ateşleyici bir şeyin olması lazım bu takımda. O şu anda tam olarak oturmuş değil. Top yine bize ulaşamıyor. Yine. Ve çok tehlikeli olur bu. Edu yetişebilecek misin? Carlos arkasında. Edu, helal sana Volkan. Volkan iki maçtır resmen üç pozisyon kurtardı karşı karşıya. Helal olsun sana çocuğum. Helal. Güzel kurtardı. Müller'i engellemeyi başarıyoruz. Bakalım. Devam etmemiz lazım. Kes. Güzelsin Aurelio. O top bizde kalamadı. Maldonado. Yapılan hareket faul değil mi be? Aurelio. Uzun Kejman'a doğru ama tabii ki Kejman'a ulaşamıyor o top. Engelleyemedik. Kejman geldi, topu kazandı. Alex'in önüne doğru. Alex'ten Semih'e. Semih. Semih David'in önüne. David önüne alıp Alaba'yı ekarte etti. David. David çok önemli bir pozisyonu tekrardan harcıyoruz takım olarak. Alex! Neuer. Tek eliyle çeliyor topu. David bu pozisyonu atman gerekirdi. Alex'le tekrar denedik ama yine sonuç getirmiyor. Korner. Korneri Alex kullanıyor. Tabii ki Doktor Alex. Ortamızı yapıyoruz. Kejman dokunabilir mi? Dokunamıyor Kejman. Maldonado. Maldonado kazan kazandı. Helal olsun sana Maldonado. Alex'e doğru bir top. Başarılı değil. İlk yarı sıfır sıfırlık sonuçla sona eriyor. İkinci yarımıza hemen geçelim. Kejman, bu maçta artık bir şey bekliyoruz sizden takım. Forvetler olarak Semih güzel kazandı. Semih ama Odriozola çok hızlı. Lugano, Carlos'a, Semih, Alex alamıyoruz topu. Yapmayın. Volkan güzelsin. Maldonado.
Volkan bir pozisyon daha engelledi. Şu, şu anda çok pozisyon yemiş durumdayız. Daha dikkatli olmamız lazım. Daha dikkatli olmamız lazım derken Lewandowski atılan top yani hiç olmayacak iş yani. Olmayacak. O top oradan geçemeyecek. Top geçiyor işte, görüyorsunuz. Diyecek bir şey bulamıyorum. Deplasmanda gol yememiz çok kötü oldu. Yani onların deplasmanında gol atmaları çok kötü oldu. İzliyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi Edu'nun bir hatası golü yememize sebep oluyor. O topa dokunabilse Edu hiç öyle bir şey olmayacakken çok bedava bir gol yiyoruz. Ama pes etmek yok tabii ki. Semih, Semih tekrar. Alex, Alex, Alex! Vur David. Helal sana be! Süpersin be! Cevabını hemen veriyoruz. İşte bu. İşte bu David. Helal olsun size. Helal olsun takım. Takım olarak muhteşem bir işe imza atıyoruz şu anda. Bayern Münih defansını deliyoruz resmen. Görüyorsunuz. İzliyoruz tekrardan. Alex'in yaptığı şu hareket ve sonrasında vuruş ama David'in avcılığı resmen av, avlıyor kaleciyi. Orada bekliyor ve dönen topu muhteşem bir incelikte bitiriyor. Tabii Alex'in yaptığı pozisyonu da es geçmemek lazım. Böyle de seviniyoruz. Hadi bakalım hadi. Bir gol daha bulursak bizim için güzel bir avantaj olur evimizde. Semih ile Kejman baskı yaptı. Gökhan alabilir mi? Helal sana Gökhan. Aurelio. Kejman. David. David. David! Tüh be. Ya bunu da atsaydın var ya David. Yani diyecek hiçbir şey bırakmazdın. Muhteşem bir oyuncuydu. Yani bir şey diyemiyorum gördüğünüz gibi. Gol olsaydı ağzım, elim, ayağım birbirine dolaşırdı. David, Alex, Maldonado'nun önüne. Maldonado, David'e, David tekrar Maldonado, Maldonado, Maldonado'nun vuruşu. Semih, Semih yine kaleci. Yani çektiğimiz şutlar ya rakipte kalıyor ya kaleci kurtarıyor. Hiçbir şekilde bizde kalmıyor yani.
Gökhan. Gökhan'ın ortası başarısız. Gökhan bu turnuvada cidden kötü performans sergiliyor. Yani ne istiyorsun Gökhan ya? Hadi be. Hadi bir oyna be. Gruplardaki maçımızda boş kaleye gider dışarı vurur. Kaç maçtır orta açamıyor ya. Yorulunca böyle oluyor işte. Açıl. Ya öf. Ya görüyorsunuz yani yorgunluğundan kaybediyoruz. doksan artı üçte maç mı verilir ya? Ya. Of. Of of of. Yani şu anda ciddi anlamda küfür etmek istiyorum ama etmeyeceğim. Bir dahaki maça saklayacağım kendimi. Tiplere bak ya. Ya sizi var ya gömeceğim sahaya, gömeceğim. Sizi sahaya gömeceğiz. Gördüğünüz gibi Lugano yorulduğu için koşamadı orada bir. Defansın arkasına atılan bir top direkt gol oldu gördüğünüz gibi. Ne diyebilirim ki? Lugano oysa ki çok öndeydi yani. Eğer koşabilseydi topu alırdık. Adama da bir şey diyemiyorum. Yoruldu sonuçta. Bir de oyuncu değişikliği yapıyor sanki. Şey nispet yapar gibi anasını satayım. İkinci maçta görüşürüz diyoruz. İlk maçı iki bir kaybediyoruz. Hiçbir şey bitmiş değil. Biz nereden döndürdük de çıktık gruptan? Bakacağız. Tabii ki karşımızdaki rakip Bayern Münih, çok ciddi almamız lazım. En azından çeyrek final, yarı final oynamak istiyoruz. Hatta kupayı kazanmak istiyoruz ama öncesinde Bayern Münih'i yenmemiz lazım. Hem de deplasmanda. Haydi takım. Haydi Fenerbahçe. Allianz Arena çok güzel gözüküyor. Ama görüntüsü güzel olabilir. Ama dar edeceğiz onları orayı. Hadi bakalım. Hadi. Kejman baskı. Tüm takım baskılı oynayacağız. Gökhan. Gökhan bu maçta güzel bir performans sergile be. Bir top kazan, bir şeyler yap be Gökhan. Çık. Hadi lan. Ulan Gökhan. Ulan Gökhan. Top kazanamıyor ya. Ya. Bu adam daha iyiydi ya. Niye bu kadar kötü oynuyor ki?
Carlos alabilir misin? Alabilir misin? Atar mısın? Atar mısın? Helal sana Carlos. Helal sana. Taraftarımız çıldırmış durumda. Biz de çıldırdık. Bu maçı kazanmak istiyoruz. Hadi takım. İzliyorsunuz golü. Carlos'un inanılmaz golünü. Evet. Ve defansa çarpan top gol oluyor. Ama Carlos'un hayalet golcü olduğunu unutmayalım. Orada gizlendi. O topu kazandı. Ve o golü atıyor. Bu arada hiçbir defansa da değmemiş. Carlos'un tüm emeği gole çeviriyor. Böyle devam takım. Böyle devam. Şu şekilde kalecimize dönelim. Volkan uzun topu kullandı. David. Kejman. Hadi Kejman. Yap bunu Kejman. Yap bunu Kejman. Ya of. Ya var ya. Ya. Of. Bunları kaçırınca var ya cidden çıldırıyorum yani. Abi bunu da kaçırmazsın ki ya. Bunu da kaçırmazsın ki. Ama yani yapacağımız şu anda hiçbir şey yok. Oyuna devam etmemiz lazım. Edo buraya kadar açıldı ve topu kazandı. Ve bir anlık bize bir rahatlatma yaşatıyor. Helal sana Carlos. Helal. Tekrar Carlos. Carlos'tan Kejman. Tekrar Carlos. David içeride. Aa, David'e gelmiyor top. Alex. Alex. Neuer'in üstüne bir top. Carlos Maldonado'yu kullandı. Tekrar Carlos. Carlos'un ortası bizde kalmıyor. Ve ilk yarı sonucu bir sıfır. Öndeyiz ama bir gol daha bulmamız lazım. Eğer yenmek istiyorsak ve çeyrek finale çıkmak istiyorsak. Tabii ki istiyoruz ve bu yüzden sonuna kadar uğraşacağız. David, Alex, Alex'ten Semih'e doğru. Semih, Semih, Semih! Semih'e yapılan hareket ne? Hayır, Semih faul yapmış. Yani bir an dedim penaltı mı acaba? Ama Semih'e laf yapıyor, görüyorsunuz. İzleyelim tekrardan. Evet, Semih yapmış. Haklı bir müdahale yani. Of, bir an önce bir gol daha bulmamız lazım. Haydi Semih Bey, alır mıydın o topu?
Kesemiyoruz topu. Top bizde kaldı. Ne? Lan nesi faul ya? Bir şey yapmamışız ki. Ya anasını satayım ya. Of of. Böyle olacaksa oynamayalım ama. Bu ne abi? Her pozisyon faul, her pozisyonu ağlıyorlar. Böyle olacaksa cidden oynamayalım yani beyler. Haydi Kejman. Haydi David. Haydi David. Teh. Korner mi? Ciddi misin? Çok güzel. Çok güzel oldu korner olması bizim için. Haydi Alex. Haydi Kejman. Edu çok açıldın Edu. Edu çok açıldın. Alex. Kazanmıştık ki tacı onlara verdik. Kejman. Kejman'dan David. David'den Gökhan hadi be, yetiş be ona be. Yetiş be Gökhan. Helal olsun sana Gökhan. Helal olsun. Korner bizim. Korner bizim. Korneri Carlos kullansın. Alex içeri, içeri geçsin. Belki kafa atar, bir şey yapar. Yani en ufak bir müdahale bile önemli bizim için. Ortaladı. Haydi Alex! Haydi Alex! Haydi Alex! Biraz önce dedim. İşte bu. İşte bu. Dakika yetmiş iki. Artık bu skoru korumamız gerekiyor. Şimdi dedim. Dedim ki Alex belki kafa atar ve golü atar dedim. Ve Alex atıyor. Carlos ortalıyor. Alex atıyor. Kaptan takımına tur atlatıyor. Helal sana Alex. Helal. Ve bu mutluluğu takımıyla paylaşıyor tabii ki. İnanılmaz derecede mutluyum şu anda. Edu uzun oynadı. David. Alex'e doğru. Alex. Alex ilerliyor. Alex. Kejman'a. Kejman yap bunu. üç oluyordu sayın seyirciler. üç. Yani üç sıfır olabilirdi. Kejman bunu da bitiremiyor. Tolisso çıkıyor. Alaba giriyor oyuna. Bu, bu bizim için problem mi? Tabii ki değil. Gökhan'a doğru. Gökhan ortasını yaptı. Kaleci Neuer. Ve tekrardan taca atıyorlar topu. Şu dakikalarda bir kontra yemememiz lazım. Buna dikkat etmeliyiz. Aurelio. Aurelio. Gökhan. Gökhan niye ileri çıkmıyorsun Gökhan?
Aurelio sen de ne yaptın be? Ne yaptın be? Haydi Gökhan. Gökhan dön geri Gökhan. Gökhan dön. Gökhan onu sen alacaksın Gökhan. Bitirdin bizi Gökhan, bitirdin. Haydi takım, haydi bitsin bu maç. Bitsin bu maç, bitsin. İşte bu. Ve son on altı turunda Bayern'i eliyoruz. Alex ve Carlos'un golleriyle Carlos bu maçta da yıldızlaşıyor. Bir gol, bir asist. Çok güzel oynadık. O golü, Alex'in golünü çok bekledik. Ama o golü sonunda bulduk. Ve tabii ki maçın adamı Carlos. Bir yıldız, otuz dört yaşında olmasına rağmen hala bir gol bir asistle oynadı bu maçta. üç ikilik skorla yenmiş durumdayız. Bakalım çeyrek finalde rakibimiz hangi takım? Ve Liverpool. Hay an. Abi gel de küfretme yani. Ne diyebilirim ki? Bakalım şu çeyrek finale kalan takımlara. Eleme aşaması. Abi Atalanta var, Ajax var. Yani en azından en azından Atletico Madrid de olabilirdi ya abi. Liverpool çok ağır oldu. Ama Bayern de zordu. Bayern'i eledik. Neden olmasın? Neden Liverpool'da elemeyelim? Bir dahaki bölümümüzde bunu da göreceğiz. Liverpool'u eleyeceğiz mi? Yoksa çeyrek finalde eleneceğiz mi? Bu kanala obsesif olmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.